Sevgili Koç, bugün derin duyguların peşinde koşabilirsin. Güneşin Balık burcundaki enerjisinden çokça yararlanabilir, kendini bulabilirsin. Duygusal ihtiyaçlarına odaklanabilir, ne istediğini bilerek hareket edebilir ve mutlu olabilirsin. Aşk, sevgi ve bağlılık. Tüm iş yoğunluğa ve haftanın hızlı başlayan çalışma temposuna rağmen hislerinin peşinden koşabilirsin. Sevgiden güç alabilir, özellikle çocukların, kardeşlerin veya partnerinle yakın temaslar kurmaya odaklanabilirsin. Belki birlikte yapılacak bir fiziksel aktivite, spor faaliyeti ya da akşam üzeri eğlencesi sana kendini güçlü hissettirecektir. Her şeyden önemlisi, sevdiklerinle anı biriktireceğin bugünün tadını çıkarmalısın. Tabii bir yandan hayat koşturmacası ve iş yoğunluğuna kapılabilirsin. Para kazanmak ve imkanlarını genişletmek üzerine odaklanarak yeni bir iş aramaya başlayabilirsin. Ancak bunun için acele etmemelisin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün büyük bir kalabalığa karışman gerekebilir. Bir iş etkinliğinde yer alabilir, haftaya toplantı ile başlayabilir ya da eğitime katılabilirsin. Gelişim odaklı bu etkinlikte hayatının seyrini değiştirebilecek ya da en azından sana ilham verecek anlar yaşayabilirsin. Ufkunu açacak gelişmelerin yaşanabileceği etkinlikler sırasında yeni sorumluluklar da edinebilirsin. Tam da bu noktada bir süredir hayata geçirmek istediğin ancak gerekli olan başlama motivasyonunu bulamadığın konulara odaklanabilirsin. Başarıya doğru ilerlemeni sağlayacak bu itici güçle yenilenmenin tam zamanı. Yeter ki kendine bir hedef belirle ve ilerle. İş hayatındaki ilerleyişin ve yükselişinin anahtarı olan kalabalıklar arasında özgüvenin de artabilir. Kendinden emin bir şekilde ilerleyerek profesyonel hayatının dışında aşk hayatında da olumlu gelişmeler yaşayabilirsin. İlişkide ayakların yere eskisinden daha sağlam basabilir ve daha çok söz sahibi olabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün her zamankinden çok daha cesur ve kararlı olabilirsin. Bir süre önce yaptığın seyahat planını değiştirebilir. Anlık bir gelişmeyle rotanı değiştirmeye karar verebilirsin. Tam da bu noktada iş için çıkacağın yeni bir yolculuktan söz etmek mümkün olabilir. Güçlü bir ilerlemeyle pastadan en büyük payı almak için hızlı hareket etmen de gerekebilir. Bu aşamada ne istediğini bilmeli, finansal verileri ve teknolojiyi kullanmalısın. İlerlemeyi tercih ettiğin kariyer alanı mevcut düzenini değiştirmeni gerektirse dahi rasyonel verileri kullanmalısın.
Mantıksal yaklaşımlardan yararlanmayı ihmal etmemeli, bu süreçte sezgilerine de güvenmelisin. Tüm bunlar olurken biraz manevi destek de hiç fena olmaz, değil mi? Özellikle ailenden alacağın destek ile her zamankinden çok daha güçlü adımlar atabilirsin. Korkusuzca ilerleyebilir, manevi anlamda da kendini başarılı ve iyi hissedebilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün duyguların ile mantığın yer değiştirebilir. Hayattan ne istediğini sezgilerin ya da hislerinle keşfetmek yerine akılcı hedeflerle belirleyebilirsin. Ayakların her zamankinden sağlam basarken yere ilerlemeye hazır olduğunu da fark edebilirsin. Bilinçaltındaki derin uyanış ile ruhsal anlamda gelimlemeye de odaklanmalısın. İlerlemek için bu harika pazartesi gününün her anını değerlendirmelisin. Yerinde duramadığın bir enerjiyle güç kazanmayı hedeflemelisin. Bu sayede kişisel hedeflerine odaklanmalı, bir yandan kadersel olaylardan ve ansızın kapını açan fırsatlardan da yararlanmalısın. Hayat önünde tüm kapılarını açıyorken güç ve otorite sağlamalısın. Tüm bunlarla sadece kişisel anlamda bir değişim yaşamayacağın da aşikar. Tıpkı bir mum gibi etrafını da aydınlatacaksın. Üstelik etrafına güç oldukça sen de eskisinden daha güçlü olduğunu fark edeceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün ani değişiklikler hazır olmalısın. Yeni haftayla birlikte karşına çıkan alternatifleri değerlendirmelisin. Ama daha da önemlisi bir takım aksiliklere hazır olmalısın. Zira planların değişmek zorunda kalabilir, işler kontrolden çıkabilir ve bu retroda bazı aksilikler yaşanabilir. İşte tam da bu noktada özellikle iş hayatında spontane kararlar ile hareket etmeye, inisiyatif almaya ve alıştığın düzeni değiştirmeye hazır olmalısın. Bu sayede olası sorunlardan olumsuz etkilenmezsin. Her şeyin kontrol altında olmasını tercih ettiğini biliyoruz. Bu yüzden uyarmalıyız, ufak tefek sorunlar kontrolü kaybetmeni sağlamayacaktır. Yeter ki sakin ol. Bu arada aşk hayatında da bazı sorunlar yaşanabilir. Basit yanlış anlaşılmalar ilişkinde tartışmalara neden olabilir. Sakin olur ve belki de biraz alttan alırsan, her şey eskisinden daha güzel olacaktır. Tatlı kavgalara ve tartışmalara da bir şans vermenin zamanı. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün finansal konularda bir hayli şanslı olabilirsin. Hiç beklemediğin bir anda kazanmanı sağlayacak fırsatlar ve iş teklifleri karşına çıkabilir.
Böylece yeni bir projede yer alarak gerçek yeteneklerini ortaya çıkarma şansı elde edebilirsin. Aynı anda yeni bilgiler de edinerek alıştığın düzende eskisinden çok daha güçlü ve başarılı olabilirsin. Özellikle kariyer hayatında önünü açacak eğitimlere ve yeni bir dil edinmeye odaklanmalısın. Çabalarının karşılığında para kazanacağın aşikar. Ama bugün çaba sarf etmeden de kazanabilirsin. Şimdiden söyleyelim, köklü bir mirasın sahibi olabilir, tazminat ya da artık neredeyse unuttuğun bir toplu paranın eline geçmesiyle maddi anlamda özgürlüğüne kavuşabilirsin. Tam da bu noktada paranı katlamanı sağlayacak girişimlere imza atmalısın. Doğru adımlar atarak, güçlü stratejiler belirleyerek ve akılcı bir ilerleme hedefleyerek kazanabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün her zamankinden çok daha güçlü sorumluluklar alabilirsin. Özellikle uzunca bir süredir ertelediğin, yarım bıraktığın, tamamlamak için zaman ve enerji bulamadığın işlere odaklanabilirsin. Disiplinli ve düzenli bir ilerleme planı yaparak kariyerinde başarı elde edebilirsin. İşte tam da bu noktada yeteneklerini ortaya çıkarmalı, sorumluluk almaktan korkmadan ilerlemeye karar vermelisin. Ancak burada dikkat etmen gereken bir nokta var. Başkalarının sorumluluklarını almaya da son derece meyilli olsan da önceliğin kendin ve kişisel hedeflerin olmalı. Her zamankinden farklı bir yol izleyerek takım oyuncusu olmayı değil, bireysel başarılarla ödüllendirilen tarafta yer almayı istemelisin. Bu sayede gireceğin her rekabette başarılı olabilirsin. Bireysellik ve kişisel hedeflerden söz etmişken ilişkilerine de değinmeliyiz. Zira bugün, aile içinde ve romantik ilişkide aldığın sorumluluklarla ise huzurlu bir ortam sağlayabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, haftanın ilk gününde güçlü enerjileri yönetmeyi öğrenebilirsin. Duyguların ile mantığın arasında net bir çizgi çizebilirsin. Bu sayede kararlarını hem sezgisel yaklaşımlardan yararlanarak hem rasyonel verileri kullanan akılcı bir şekilde alabilirsin. Pratik çözümler üretip kazanmaya da hazırsın bugün. Tam da bu noktada analitik zekan sana kıymetli bir yol gösterici olacaktır. İş hayatında başaracaklarını düşününce ilham almamak da pek mümkün değil. Zira her zamanki gibi cesur ve bu kez daha dengeli adımlar atacak, kararlı ama sakin bir yol izleyeceksin. Ancak heyecanını ve hızlı sonuçlar elde etme arzunu yönetmen gereken bir dönemdesin. Bu aşamada yeni bir iş kurabilir, daha iyi bir pozisyonda farklı bir işe başlayabilirsin. Retro sana pek de dokunmayacak gibi. Hızlı yükselişin sırasında duygularını da yönetmek ilişkilerinde de huzuru beraberinde getirecektir.
Bol şans! Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, haftaya iş ve kariyer hedeflerinden uzaklaşarak başlayabilirsin. Olmadık planlar yapabilir, ilginç projeler ve fikirler üretebilir, böylece kolayca akla gelmeyen hedefler belirleyebilirsin. Hepsinden önemlisi büyük heyecanlar peşinde koşabilirsin. Belki de bir süredir sessizliğe bürünen özgür ruhun uyanıyordur, ne dersin? Tam da bu noktada bir anda gitmeye karar verebilirsin. Yenilenme arzusu ile dolup taşabilir, sezgilerini takip ederek hayatını etkileyecek değişiklikleri önceden sezebilirsin. İşte bu sayede yeniliklere kolayca uyum sağlayabilirsin. Yaratıcılığını besleyen bir enerji ve ilham ile sanatsal faaliyetler de gündeminde yer alabilir. Müzeye gidebilir, sanat galerilerini gezebilir, opera ya da tiyatro gibi etkinliklere katılabilirsin. Bilişini ve bakış açını besleyecek ilgi alanlarına ihtiyaç duyabilirsin. Tabii çantanı alıp spontane bir yolculuğa çıkmazsan. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, haftaya tutkulu ve hareketli bir şekilde başlıyorsun. Her ne yapıyorsan başaracak, ne istiyorsan ya da neyi hedefliyorsan ulaşacaksın. Mars'tan aldığın güçlü enerjiyle her zamankinden hırslı da olacağın aşikar. Bu yüzden hedeflerin doğrultusunda ilerlerken önüne hiçbir şey de çıkamayacak. Tam da bu noktada pazartesi gününün enerjisiyle dolup taşacaksın. Ancak dikkat etmelisin, çünkü bu denli hırs ve güçlü motivasyon agresifliğe dönüşebilir. Üstlerinle aranda ego savaşı söz konusu olabilir ya da ekip içerisinde lider olmak yerine yöneticilik rolüne bürünebilirsin. Oysa gerçek bir lider olmak sana düşündüğünden çok daha büyük bir başarı getirecektir. Hırslarını kontrol altında tutarsan Merkür Retro'ya rağmen güçleneceksin. Gelelim romantik konulara ve aşk hayatına. Bugün istediğini almak konusundaki kararlılığın ilişkilerde sorun yaşamana neden olabilir. Partnerinle ya da flörtünle aranda denge kurmakta zorlanabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün enerjini toplamalı ve haftaya hızlı başlamaya hazır olmalısın. Düşüncelerin zihninde peşi sıra oluşmasına izin vermeli, üretmeli ve fikirlerini hayata geçirmek konusunda da kararlı olmalısın. Tabii bu süreçte Merkür Retro'da olduğunu da unutmamalı, bu yüzden kendini açık ve net bir şekilde ifade ederek olası yanlış anlaşılmalara karşı önlem almalısın. Aynı anda basit aksaklıklara da hazır olsan iyi edersin. Her ne kadar ilerleyeceğin yolu bilsen ve kendinden emin olsan da her şey tam da istediğin anda olmayabilir.
Sabırlı olursan kazanacağın bu süreçte ani kararlardan da kaçınmalısın. Tabii tüm bunlar olurken kendine öncelik vereceğini biliyoruz. Maddi ve manevi anlamda çıkarlarını gözeterek ilerleyeceğin yolda hızlı bir yükseliş başlıyor. Şimdi hafta boyunca bolca hareket ve karar vermen gereken olay seni bekliyor. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün sezgilerini takip etmelisin. Haftaya derin bir farkındalık duygusu ve enerjiyle başlayabilirsin. Bu enerjiyi en iyi şekilde değerlendirmeli, iç sesinin, dürtülerinin ve mesajlar içeren görülerinin peşinden koşmalısın. Güneş Koç burcuna geçmeden önce burcundaki seyahatini tamamlamak üzereyken, Satürn ve Neptün'ün de enerjisiyle ruhsal dönüşümlere hazır olmalısın. Çünkü tüm bu enerjiler sayesinde hayallerin ve gerçek hedeflerin arasında denge kurabilirsin. Seni başarıya ulaştıran adımlar atabilir, beklenmedik ve güçlü bir yükseliş yaşayabilirsin. Hırslarını besleyecek dürtüsellik retroda en iyi başlangıçları yapan kişi olmanı sağlayacaktır. Bir de ne deriz? Sadece iş hayatında değil özel hayatında da yeni başlangıçlar yapabilirsin. Kalbinin ritmini değiştirecek bir yabancı ile tanışabilirsin ama bu birliktelik uzun sürmeyebilir bizden söylemesi. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.